Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Map Maker bölümüyle devam ediyoruz. Dün gerçekten çok sevdiniz, çok ilgi gösterdiniz. Benim yapmış olduğum Tera haritasına da bayıldığınızı gördüm. Çok teşekkür ederim. Ama şöyle bir durum var. O kadar çok uğraştığım Tera haritasına bayılmanıza rağmen yeteri kadar like atmadınız arkadaşlar. Ben ben çok şaşırdım bu duruma. Umarım bu videoya yeteri kadar like atarsınız. Böyle altmış bin like atarsanız bana yeter cidden. Yapmış olduğunuz güzel haritaları da bize Discord'dan ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında linki var. Discord'u mutlaka ziyaret etmeyi unutmayın diyorum ve videoya geçelim. Evet, ilk haritamız Arda'dan. Arda Malikane diye bir harita yapmış. Görmüş olduğunuz gibi efsane bir harita. Ben çok beğendim görünüşünü böyle direkt baktığın zaman. Tabi oyunun içinde de görmek lazım. Ne kadar işlevsel, oynanabilir bir harita. Bunu da kontrol etmek lazım. O yüzden hazırı verip direkt olarak başlayalım bakalım neymiş. Ben suyun üstünden uçacağım. Diğer arkadaşlarımız da böyle yapmaya karar verdi. Oha, ben nereden başladım abi? Abi ben uçmayı almamışım galiba ya. Almışım da uçmuyor. Siz uçabildiniz mi? Çitlerden dolayı abi. Tüh be.
A- hayır hayır ya, atlarsınız da ulti dolsun. Daha yükseğe zıplatıyor ya hani.
Ha tamam o zaman dur.
Denesinler bir.
Ultiyi aç, açtım, koyuyorum. Yani zıplayamıyorum da. Neyse, harita güzel ama. Harita gerçekten güzel. Ben beğendim haritayı açıkçası. Böyle beni öldürmeyin hemen. He, bir bakayım haritaya. Bayağı çimenli, çayırlı. Ortada böyle kasaları olan, yanlarında denizleri olan bir harita. E, pusuculara özel bir harita ama dediğim gibi şu denizler biraz fazla, biraz daha kısık olsaydı denizler daha güzel olurdu ama bu sefer şeyde daha e, böyle haritayı açmadan önce baktığımızda daha güzel görünmezdi. Oraya da önem vermeye çalışmış arkadaşımız. Yani ben beğendim haritayı açıkçası. Görünüşü on üzerinden sekiz, oynanabilirliği on üzerinden beş, toplamda on üzerinden altı buçuk gibi bir şey alır benden yani hani. İyi bir harita. Güzel olduğunu düşünüyorum. Evet, hazır Arda'dan gidiyoruz. Arda'nın ikinci haritasına bakıyoruz. İkinci harita Kurbağa Daryl adlı bir harita. Biliyorsunuz ki Daryl suya atladığında ne canı doluyor ne yürüyebiliyor. Böyle suya atlayıp sadece ultiyle hareket edip gazdan kaçmaya çalışacağız bu haritada. Evet, enteresan bir harita. Bir deneyelim bakalım böyle. Evet, her taraf su görüyorsunuz. Biz buradayız. Giremiyoruz değil mi? İlk önce ultimiz de olması lazım. Birbirimize vurmayalım arkadaşlar. Cana ihtiyacımız var zaten. Lan vurma diyorum Mami. Ben suya atlayacağım. Nereden atlayacağım bilmiyorum. Dur bir dakika. Ortası neresiydi? Oğlum dur, gaz geliyor. Düşük canlı mı girelim oraya? Dur. Hah, girdim ben. Evet, buradayım ben. Vurmayın. Burada birbirimize ateş etmeyelim. Aha, ben düşük canlı girdim. Eymen geldiği anda bana çarptı. Ben altı bin dört yüz canım var. Ultimin dolmasını bekliyorum şu anda. Hareket edemiyorsun kesinlikle. Kaldım böyle. Gaz artık sağdan böyle darlamaya başladı. Sait ilk ultisini attı abi.
Muhammed de attı. Daha orta noktaya geçmemiz lazım. Ben de atıyorum. Eymen'e bir tane vurdum. Eymen. Aha. O bayağı kişiye vurdum ha. Sait'e de vurdum. Lan vurma vurma. Lan Eymen sen de vurma. Lan vurmayın lan. Benim ultim doldu. Gidiyorum abi, bana doğru gel. Allah, çok kötü yere gittim. Çok kötü yere gittim. Lan vurma Eymen. La bilerek bana doğru atlıyor bu çocuk ya. Abi ultimin acil dolması lazım. Aha, Berat Orgun gaz yiyecek. Lan bak bak Berat, ateş ediyorsun şu anda, farkında mısın? Ben direkt ulti kaçıyorum abi buradan. Geldim buraya. Allah, ben öldüm ya. Tam ortadayım ama Muhammed beni öldürecek. Muhammed ulti kullanmıyor. Bilerek kullanmıyor. Oo, Muhammed taktik yapıyor şu anda. Tabii canım, ulti kullanırsa gaza gidecek. Doğru, mantıklı. Ben de kullanmayacağım abi. Sait sen öleceksin. Sen öldün. Muhammed'le biz kaldık ama benim gücüm daha az sanırım. Sanırım ben ikinci mi oldum? Evet, ikinci oldum aynen. Eymen bana sürekli zıpladı. Eymen uçtu bana sürekli. Gücümü Eymen bitirdi benim. O yüzden ikinci oldum. Evet, Can'ın haritasına bakıyoruz şu anda. Gerçekten efsane görünüyor. Ben çok beğendim. Böyle adacıklardan oluşan merkezi bir harita. Merkezinde bir yer olan. Ben direkt denemek istiyorum. Çok heyecanlandırdı bu harita beni. Can nasılsın?
İyiyim.
Kendi alanımda başladım. İki tane kutu var. Ben bu haritayı şeye benzettim ya. E, Ada İşgali diye bir harita vardı çok eskiden. Böyle yine oldlar bilir. Bir ara gelmişti, daha sonra kaldırılmıştı falan. Ama buralarda geçişler yoktu orada. Buralar çayır çimendi yine. Burada bir koridor yapmış. Bu koridor çok hoşuma gitti bu arada. Burada bir mister P var. Ha, bu Can'mış. Can'ı kesmek istemiyorum harita sahibi olduğu için. Evet Berat, beni kesmeyin, bir haritaya bir bakayım önce. Merkezi noktaya geldim. Merkezde kaç tane kutu vardı gerçekten bilmiyorum. sekiz tane kutu yeri koymuş. Yani sürekli koridorlardan oluşan, kendi base'leri olan ve merkezi noktası olan, e, gölcükleri olan bir güzel bir harita ya. Hoşuma gitti açıkçası. Ben bu haritaya görünüş olarak on üzerinden dokuz, oynanabilirlik olarak da on üzerinden altı veriyorum. Ya bildiğim bu harita on üzerinden yedi buçuğu hak etti. Ben çok beğendim bu haritayı.
Bayağı güzel.
Bayağı güzel değil mi? Oynanabiliyor da aynı zamanda değil mi? Kaçış noktaları var.
Abi gelsin oynarım ben ya.
Saklanabileceğin.
Vallahi billahi.
Ben aynen aynen severek oynanılabilecek bir harita olabilir. Çok sevdim. Şimdiye kadar hem görünüş olarak hem oynanabilirlik olarak e, en üst düzey harita buydu. Evet, bu haritayı arkadaşlar ben çizdim. Altın Rico adında bir harita. Canlı yayında açıp Nonolive'da canlı canlı çizdiğim bir harita. Öncesinde biliyorsunuz ki dün videomda Tara çizmiştim. Bugün de e, bunu çizdim. Şöyle göstereyim. Bildiğin e, bir buçuk saatimi aldı. Tara kadar uzun sürmedi çünkü biraz daha keskin bir haritaydı. Tara yuvarlağımsı olduğu için daha çok vaktimi almıştı. Birebir benzetmeye çalıştım. Altın Rico'nun sadece kafasını çizmeye çalıştım. Bu Tara gibi oynanamaz bir harita da değil. Yani içine girebiliyorsunuz. E, delikleri var, geçme boşlukları var ve içer, içerisi full çim. Çimin içerisinde savaşabiliyorsunuz yani. Shelly almayın ama ultisiyle beraber çimleri falan dağıtmayalım. Sizce nasıl görünüyor arkadaşlar? Beğendiniz mi?
Görüntü bayağı iyi.
Ali abi çok güzel gözüküyor ya.
Evet abi, haritanın içerisindeyiz şu anda. Dediğim gibi Tara gibi kontrol edilemez bir harita da değil. Ben Yukarıki tarafa girmek istiyorum. Yalnız şöyle bir durum var. Yukarıki tarafa girdiğin zaman e, yukarıdan gaz darlayacak. Aşağıki tarafa girdiğin zaman aşağıdan gaz darlayacak. Biraz gaz gereksiz darlayacak yani açıkçası. Ben şöyle bir e, Muhammed'i aldım. Evet, şurada bir adam var. Belli değil. Belli değil'i aldım buradan. Şöyle kırmak istiyorum seni. Sen oradan çık ya. Üzüldüm sana. Bir de aşağıki tarafı göstermek istiyorum ben. Abi buradan girebilecek miyim ben? Gaz bayağı darladı. Bence giremeyeceğim ama bir denemeye değer. Haydi Allah, iki bin, bin ve bir girdim abi. seksen canla girdim. Eymen kafama vurdu. Eymen o kadar uğraştım girmek için, niye bana vuruyorsun? Evet, Muhammed'in haritasındayız şu anda arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kendi base'lerimiz var. Yanımızdaki Doğan arkadaşımızla beraber savaşacağız. Sonra onu yenince diğer yandaki arkadaşla savaşacağız. Böyle son, sona doğru üç kişi kalıyor. üç kişi de böyle birbirimizi yene yene finale doğru kalmaya çalışacağız. Yani bu haritanın ismi daha öncesinde finaldi. Sonra malikaneye çevrildi. Bence final ismi daha doğruydu bu harita için. Ee, Muhammed ses açabiliyor musun?
İlk başta sonra malikaneye döndüğü için görünümü.
Ha, malikaneye döndüğü için. Bence eve benziyor. Tam malikaneye benzemiyor ama bence final daha doğruydu bunun ismi.
Yani malikanede savaş.
Ha, tamam. Bir oynayalım bakalım. Yanımda kim doğacak merak ediyorum. Evet, haritanın içine girdik. Yanımda Sait var. Sait beni kesme. Sait beni kesme. Sakin. Bir finale bir kalmak istiyorum. Seni keserek de kalabilirdim de. Amaç şu. Yanında doğan arkadaşı keseceksin. Daha sonra burada sana kutu ödülü vermiş. Kutu ödülünü alıyorsun. Değişik. Konseptli bir harita. Şimdi yanında kesen kişi kim? Benim sağ tarafımda kavga olmamış. Çünkü biz sekiz kişi girdik. Ee, o yüzden buradaki kutular da bana kaldı. Normalde şuradan gelen kişiyle de kavga edecektim ben. Yani tam şuradan gelen kişiyle. Ben bayağı güçlendim. Sonra işte finale kalan üç kişiyle beraber kavga edeceğiz. Yani Berat Orkun kalmış finale. Gidiyorum Berat Orkun'un yanına. Berat Orkun'u hızlıca kestim. Muhammed var burada. Muhammed sakin brom. Yani enteresan, güzel düşünülmüş bir harita. Yani böyle aşamalı şekilde. Aa, bu arkadaşlar nereden çıktı oğlum? Siz dövüşmediniz mi kendi aranızda?
Abi Berat Orkun hile yaptı galiba ya. Gitti sonra beni kesti ya.
Ya abi Berat Orkun hep yapıyor bunu. Dynamite alıp duvarların üzerine atlamaya bayılıyor yani. Troll zannediyor bunu. Gerçekten yani çok iyi ya. Cidden inanılmaz bir troll ya Berat Orkun. Herkes gülüyor ya sana. Yani çok komik çünkü. Yani ben açıkçası e, şöyle buldum. Haritanın görünüşü çok çok iyi değil. Yani iyi de çok iyi değil. Görünüşüne ben e, dört puan veriyorum ama fikri, fikri çok güzel. Gördüğünüz gibi ikili şekilde kapışıp bir üst tura sonra bir üst tura falan filan çıkmalı bir şey. Oynanabilirlik yedi. Yani toplamda beş buçuk verebilirim yani. Güzel. Evet, bu haritamız Eymen Ak'tan. Eymen Ak şöyle bir harita yaptı arkadaşlar. Maraton adında bir harita. Hem koşu yarıştı, yani sonda kutu var. Siz kendi base'lerinizde, alanlarınızda, koridorlarınızda koşuyorsunuz. Ee, Engelleriniz var. Aynı zamanda yan koridorlardaki insanların da e, kutuya ulaşmasını engelleyebilirsiniz. Çok kısa sürede bitebilecek bir harita. Şöyle hemen başlatalım abi. Herkes karakterini aldı zaten. Görmüş olduğunuz gibi at yarışı gibi engelleriniz var önünüzde. Max alan var, Bibi alan var. Ben koşmaya başlıyorum. Bibi alırsan yandaki kişiye şey yapamıyorsun, ulaşamıyorsun ama Max yeterli değil abi. E, Bibi her türlü Max'i geçiyor. Ben kutuyu aldığım anda olayı bitir bitiriyorum. Bir tane daha ulti şey aksesuar attı. Aksesuar dolduğu anda aksesuar atabiliyor. Ve şöyle vurmaya başladım abi. İlk vuruş shredded yaptı. Ben kutuyu ilk olarak alamadım şu anda. Aynen. Ee, ilk kim aldı bunu bilemiyorum ama bu arada. Eymen onu göremiyoruz.
Ben aldım abi.
Eymen ilk kutuyu alanı göremiyoruz.
Abi. Abi maç tekrarından bakarız ona.
Ha, maç tekrarından bakabiliyoruz. Yani çünkü toplamda on tane koridor var. Siz beş tanesini oyun içerisinde görebiliyorsunuz. Dolayısıyla kimin birinci olduğunu göremiyoruz. Kim birinci oldu acaba? Maç tekrarından baksak. Bence şu üç kişiden biri birinci olmuştu. Çünkü ilk ulaşan onlar da ben, e, üç S H veya Eymen ama Mami önceden kırdığını iddia ediyor. Bak evet, Mami birinci olmuş ya. God Mami birinci olmuş. Evet, harita güzel abi. Sonrasında kimin birinci olduğunu izleyebiliyorsunuz. Eymen teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Bir şey değil abi.
Neyse arkadaşlar, haritalarımız bu kadardı. E, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like'ınızı atmayı unutmayın. Aynı zamanda burada dünkü Tara'nın olduğu harita var. Gerçekten izlemediyseniz gidin izleyin. O da harikaydı. Buradan da kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Karikatürümüze tıklayarak olabilirsiniz. Hadi size seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.